Evet, bugün Erzincan, Kurutilek, Başköy, Çayırlı yolu üzerindeyiz. Burada incelemelerimizi yapıyoruz. Sayın İl Başkanımız Alpay Kabadayı, Meclis Başkanımız Sayın Mehmet Şireci ve diğer arkadaşlarla birlikte bu yolun incelemelerini yapıyoruz. Müteahhit arkadaşlar buradalar. Bu yol Erzincan'dan Çayırlı'ya 75 kilometre ve sadece 4 kilometrelik bir kısmı kaldı. Diğer bölümler bitirildi. İnşallah bu yol bittiği zaman Erzincan'dan Çayırlı istikametine 75 kilometrede gideceğiz. Bir saatten az bir sürede Çayırlı'ya ulaşmış olacağız. Otlukbeli'nin yolu da kısalacak. Böylece bizim de yeni bir güzergahımız olacak. Seneye inşallah tamamen bitecek ve Erzincan Çayırlı arası daha da kısalacak, daha da güzelleşecek. Çayırlı'ya gidiş gelişler daha kolay olacak.
Şimdiye kadar yapılan emeklerden ötürü başta Başbakanımız olmak üzere her birinize teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Evet, bu yolların yapımına dolayısıyla öncelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'a ve bugünkü Ulaştırma Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na ve arada geçen bütün Ulaştırma Bakanlarımıza ve de Karayolları Genel Müdürü, Bölge Müdürü, Erzincan İl Müdürü ve müteahhit arkadaşlar.
Hocam 25.si Erzincan'da düzenlenen Turizm Kongresi'ndeyiz. 1990'dan beri sürüyor. Bunun tarihinden, Erzincan'a olan katkısından, Erzincan ne gibi katkısı olacak malum. Erzincan ekstrem sporların başkenti gibi adeta. Bu konuda siz neler söyleyeceksiniz?
Evet. Öncelikle teşekkür ederim. Bugün Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nde Ulusal Turizm Kongresi'nin 25.sini düzenliyoruz. Tabii bu kongrenin tarihi 1990 yılından başlamış ve günümüze kadar da her yıl farklı bir üniversitemizin ev sahipliğinde bu Turizm Kongresi düzenlenmeye devam da edecektir. Tabii ki bu 25. Ulusal Turizm Kongresi'nin konusu doğa sporları turizmi ve Erzincan'da sahip olduğu doğal çekicilikler bakımından, potansiyel bakımdan bu konuya uygun olduğu için bu ilimizde, bu üniversitemizde bu kongreyi düzenleme kararı aldık. Turizm denince geçmişte akla gelen deniz, kum, güneş üçgeninden Türkiye'nin bir an önce farklı turizm türlerine yönelmesi gerektiği farkına vardı Türkiye. Yani Turizm denince farklı turizm türlerinin doğa sporları gibi, av turizmi gibi, yayla turizmi gibi alternatif turizm kaynaklarının değerlendirilmesi ve turizmin 12 aya yayılarak genişlemesine ve insanlığa, turizm sektörüne hizmet sunma bakımından önemli bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bu bakımdan Erzincan'ın sahip olduğu doğa sporları konusundaki kaynaklarının bu kongreyle birlikte dile getirilmesi, tanıtılması, anlatılması bu bölgenin çekiciliğini tabii ki artıracaktır. Ve doğa sporlarıyla ilgilenen ciddi bir şekilde de insan kitleleri var. Bu insanlar kimisi trekking yapabilir, climbing yapabilir, rafting yapabilir. Bu potansiyel ülkemizin sahip olduğu turizm kaynaklarının etkin ve verimli kullanılması bakımından bu kongreler ciddi anlamda destek oluyor. Bölgesel tanıtım açısından ciddi bir tanıtım etkinliği sağlıyor. O nedenle burada bu kongrenin düzenlenmesine emek veren insanların vermiş olduğu çaba ve çabaların çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörlüğü ve Kongre Düzenleme Kurulu'nda görev olan tüm arkadaşlarımız gerçekten ciddi bir şekilde hazırlık yaptılar ve bugünkü bu kongreye doğa sporları konusunda 90 tane bildiriyle akademisyenler, araştırmacı insanlar, bilim insanları katkı sağlayacaklar. Yani bu şunu gösteriyor ki doğa sporlarına ciddi anlamda bir ilgi olduğunu, ihtiyaç olduğunu da ortaya koymaktadır.
25. Ulusal Turizm Kongresi'ni Erzincan'da düzenlemenin mutluluğunu yaşıyoruz. Turizm Akademisi açısından oldukça önemli bir organizasyon. Bu organizasyon 1990 yılından beri düzenleniyor ülkemizde. Ülkemizin en büyük ulusal turizm kongresi bu kongre. Biz üniversite olarak 2022 senesinde bu kongreyi üniversitemizin ev sahipliğinde yapmak için teklifte bulunduk. Danışma kurulumuz uygun gördüler. Bize bu kongreyi verme teveccühü gösterdiler. Yine şunu da belirtmem gerekiyor ki Türkiye'de ilk defa bir meslek yüksekokulu, yani Turizm Otelcilik Meslek Yüksekokulu tarafından düzenlendi. Bunun dışında düzenleyici kurumlar hep turizm fakülteleriydi. Biz aslında okul olarak burada altyapımızın da ne kadar akademik anlamda güçlü olduğunu, üniversitemizin Turizm Akademisi'nde de var olduğunu göstermeye çalıştık.
Erzincan dediğimiz zaman genelde aklımıza doğa sporları ve macera potansiyeli yüksek olduğu için. Dolayısıyla burada doğa sporları temasını seçmeyi uygun gördük ve bunu teklif ettik. Erzincan zaten bir açık hava macera parkuru şeklinde bir ilimiz. Kemaliye'deki canyoning, base jumping gibi etkinlikler özellikle Türkiye'nin çok ender şehirlerinde yapılan etkinlikler bunlar. Yine kaya tırmanışı, şelale tırmanışı kış olduğu zaman Kızak, Ergan Dağı bizim için çok önemli. Burada da yapılan doğa sporları faaliyetlerini gerçekten Erzincan turizm açısından önemsiyoruz. Bir turizmci gözüyle baktığımız zaman yaklaşık olarak 130 civarında bir turizm akademisyenini Erzincan'ımıza getirdik. Bu çok önemli bir şey. Burada tabii bunun dışarıdaki yansımaları, şimdi bu hocalarımız kongre sonrasında okullarında, üniversitelerinde ve çevreleriyle Erzincan'la alakalı olumlu dönüşler yapacaklar. Tabii bu da ilimizin turizmine ciddi anlamda katkı sağlayacak. Son yıllarda özellikle kamunun inanılmaz bir yatırımı var. Özellikle Ergan Dağı'na. Bunların tabii ki anlam kazanabilmesi, rekabetçi olabilmesi için pazarlama faaliyetlerinin de oluşması gerekiyor. En önemli şeylerden bir tanesi Turizm Akademisi'nde yer alan akademisyenlerin bunlar hakkında farkındalık oluşturulmasıdır. Bugün de biz bu amaçla yola çıktık ve şehrimiz bu manada bu kongreye ev sahipliği yaparak aslında Erzincan'ın ne kadar misafirperver ve güzel bir şehir olduğunu insanlara gösterdiğimizi düşünüyorum. Kongremiz 2 gün bilimsel oturum şeklinde devam edecek. Üçüncü gün Refahiye Dumanlı Yaylası'na çıkacağız. Bildiğiniz gibi Dumanlı Yaylası Tabiat Parkı muazzam bir alan. Özellikle tabiat anıtı olması sebebiyle, tabiat parkı olması sebebiyle de çok güzel unsurlar oluşturulmuş. Yine baktığımız zaman Kemaliye'ye devam edeceğiz cumartesi günü. Kemaliye'de açık hava parkuru gerçekten çok güzel. Özellikle kanyon, nehir orada çok önemli. Benim söyleyeceklerim bu kadar şu an için. Sizin son...
Peki hocam hani ekstrem spor severleri Erzincan'a davet etmeliyiz.
Evet.
Bunları
Özellikle mesela yabancı paraşütü parkurlarında Türkiye'nin birçok yerinde yapılıyor ama Erzincan biraz daha farklı bir atmosfer. Bir kere burası gökyüzünden çok daha güzel bir görünümü var Erzincan'ın. Ova olması sebebiyle iklim şartlarının elverişli olması çok güzel. Yani özellikle ilkbaharda veya sonbaharda çok ciddi bir sıcaklık kaybını hissetmiyoruz. Aslına baktığınız zaman bu ılıman iklim bir avantaj bizim için. Yine Ergan Dağı özellikle son dönemde çok ön planda. Yine Base jumping etkinlikleri, bu wingsuit etkinlikleri, bunlar çok önemli. Onun dışında Erzincan hemen hemen her doğa sporuna ev sahipliği yapabilecek bir ilimiz. Ve güzel bir destinasyon. Ön plana çıkarmaya çalıştığımız bir destinasyon. Bunun için uğraşıyoruz. Erzincan Turizm Akademisyenleri olarak şehrimizi bilimsel dünyada da literatüre geçirerek kanyonu olsun, kemahı olsun, kemaliyesi olsun, bir üzümlüsü olsun, Tercan Mama Hatun'u olsun. Yani bunlar çok değerli eserler ve gerçekten Erzincan sadece doğa sporlarında değil, aslında kadim bir şehir baktığınız zaman kültürel miras anlamında da çok zengin bir şehir. Mama Hatun Kervansarayı olsun, yine yukarıya doğru çıktığınız zaman Abrenk Kilisesi olsun, bunlar çok değerli eserler. Yine son dönemde kazandırılan müze, özellikle Altıntepe, bunlar bir çırpıda aklıma gelen kültürel miras unsurları. Bu şekilde.
Biri olma özelliğini taşıyan Ulusal Turizm Kongresi bu yıl 25. kez düzenleniyor. Ve bu anlamlı buluşmanın heyecanı bu kez Anadolu'nun kadim şehirlerinden biri olan Erzincan'da yaşanıyor. Ulusal Turizm Kongresi'nin 25.sine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki karayı. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki Kara
Kıymetli protokol üyeleri, değerli meslektaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, sevgili misafirler. Doğal güzellikleri ve zengin kültürel mirasıyla ülkemizin nadide şehirlerinden Erzincan'da 25. Ulusal Turizm Kongresi'nde sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. 25. Ulusal Turizm Kongresi'ne Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Turizm ve Otelcilik Meslek Yüksekokulu olarak ev sahipliği yapmaktan dolayı büyük bir onur duyuyoruz. Kongremizin bu yılki ana teması doğa sporları turizmi. Doğa sporları turizmi Erzincan için eşsiz doğası bu kongreye ev sahipliği yapması bağlamında oldukça önem katmakta. Erzincan'ımızın doğa sporlarına sunduğu benzersiz imkanlar kongremizin içeriğine de büyük anlam katmaktadır. Burada başta doğa sporları turizmi olmak üzere ele alacağımız diğer konuların sürdürülebilir turizm ve bölgesel kalkınmaya katkılarını birlikte değerlendirecek ve fikir alışverişinde bulunacağız. Kongremizin düzenlenmesinde desteklerini esirgemeyen Erzincan Valiliğimize, Erzincan Belediye Başkanlığı'na ve üniversitemiz yönetimine, kamu kurum ve kuruluşlarımıza, değerli sponsorlarımıza ve tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca kongrenin gerçekleşmesinde büyük bir özveriyle çalışan bilim kurulu üyelerimize, danışma kurulu üyelerimize ve düzenleme kurulu üyelerimize şükranlarımı sunuyorum. Bu kongrenin hem Erzincan'ın hem de ülkemizin doğa sporları turizminde hak ettiği yeri almasında katkılar sağlayacağını düşünüyor. Hepinize ve hepimize başarılı bir kongre diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
24. Ulusal Turizm Kongresi'ni düzenleyen Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Alptekin Sökmen hocamızı edebiyete intikali nedeniyle burada rahmetle anıyorum.
Turizm Akademisi'nin en önemli bilimsel platformlarından biri olan Ulusal Turizm Kongresi bu yıl 25. kez düzenlenmektedir. Bu özel yılda Erzincan'da Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Turizm ve Otelcilik Meslek Yüksekokulu'nun ev sahipliğinde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Kongremizin Erzincan'da ve Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik, Turizm ve Otelcilik Yüksekokulumuzda ilk kez gerçekleştiriliyor olması ayrıca tarihi bir önem taşımaktadır. Bu bağlamda Turizm Kongresi'nin bir meslek yüksekokulu tarafından ilk defa düzenleniyor olması, bu da güzide okulun akademik açıdan ne kadar nitelikli olduğunu kuşkusuz ortaya koymaktadır. Bu yılın ana temasını doğa sporları turizmi olarak belirledik. Erzincan'ın doğal güzellikleri, spor ve turizm aracılığıyla hem sürdürülebilir kalkınmaya hem de uluslararası tanınırlığa katkı sağlayacak büyük bir potansiyeli barındırmaktadır. Kongremize 90 bildiri ile kıymetli katkılar sunulmuştur. Emek veren tüm akademisyenlerimize, araştırmacılarımıza ve öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Bu organizasyonun hayata geçirilmesinde büyük özveriyle çalışan Düzenleme Kurulu Başkanı Sayın Doçent Doktor Gürkan Alagöz hocamıza ve değerli ekibine en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın konuklar, izninizle kongrelerimizin geleceği açısından önemli gördüğüm bir hususu da burada dile getirmek istiyorum. Her yıl farklı üniversitelerimizin ev sahipliğinde gerçekleşen Ulusal Turizm Kongreleri bilimsel üretimimizin güçlenmesi ve turizm politikalarının gelişimi için çok değerlidir. Ancak artan maliyetler ev sahibi üniversitelere ciddi yükler getirmektedir. Bu nedenle önerim Ulusal Turizm Kongrelerinin bütçesinin her yıl Kültür ve Turizm Bakanlığı bütçesine eklenmesi ve düzenleyici üniversiteye aktarılmasıdır. Böylece hem akademik süreklilik hem de bilimsel üretkenlik daha güçlü biçimde güvence altına alınacaktır. Diğer bir önemli konu ise turizmin ülke ekonomisindeki önemini hepimiz biliyoruz. Ancak turizm meslek yasasının olmaması bu sektörün bu konuda zayıf kalmasına neden olmaktadır.
Buradan ilgililere duyurma amacıyla turizm meslek yasasının çıkarılması konusunda dikkatlere sunmak istiyorum. Saygıdeğer katılımcılar, turizmin geleceği için akademik araştırmaların ve bilimsel işbirliklerinin rolü çok büyüktür. Bu birlikteliğin ülkemiz turizmine yeni ufuklar açacağına yürekten inanıyorum. Kongremizin ülkemiz turizmine, bilim dünyasına ve Erzincan'a hayırlı olmasını diliyor. Katkılarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Biraz evvel kongre başkanımız çok güzel şeylere de değindi. Daha evvelinden de yaptığımız konuşmada bu kongrelere verilen desteklerin öneminden bahsettik. Ben de burada kısaca bahsetmek istiyorum. Kongrelerin düzenlenmesinde sponsor bulunmakta güçlük çekiliyor. Ben buradan ilgililere seslenmek istiyorum. Kongrelerin düzenlenmesinde, bu bilimsel kongrelerin düzenlenmesinde bakanlıkların destekleri bizler için çok önemli, çok kıymetli. Bu karşılıklı yararlanım gerektiren bir şey. Mutlaka destek veriyorlar. Bu kongremizde de Turizm Bakanlığı bir nebze de olsa destek verdi. Kendilerine teşekkür ediyoruz ama daha ciddi destekler bekliyoruz. Ben buradan sizler aracılığıyla duyurmak istiyorum. Turizm Kongresi'nin burada yapılması bizim için çok önemli. Hani son yıllarda benim hatırladığım kadarıyla sempozyumlar, çalıştaylar, konferanslar çok miktarda düzenleniyor ama bir kongre ilk defa Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nde düzenleniyor. Bu bizim için çok değerli bir şey. Bunların devamını diliyoruz. Kongrelerin sayısının artmasını diliyoruz. Çünkü bilimsellik açısından kongreler en başta geliyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Kongrelerin düzenlenmesi o açıdan üniversitelerimiz açısından çok önemli. Bunu da buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Artı bu kongrenin düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür ediyoruz ama çok güzel bir tevafuk oldu. Turizm Fakültesi, Yabancı Diller ve Turizm Fakültesi Türkiye'de 3 taneden biri olan Yabancı Diller ve Turizm Fakültesi'nin Erzincan'da açılmasının bu kongreye denk gelmesi de bizim için tevafuk oldu. Burada da emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum. Doğa sporlarının belki de başkenti olan Erzincan'da doğa sporlarıyla ilgili böyle bir kongre düzenlemesi hakikaten çok önemli. Doğa sporları Erzincan'da çok önemli bir yere sahip. Uzun yıllar evvel Valimiz Recep Yazıcıoğlu'ydu o zaman. Doğa sporlarına kendisi de çok ilgili ve alakalıydı. Kendisi de yapıyordu. O sebeple doğa sporları Erzincan'da çok gelişti. Belki de Türkiye'de birçok doğa sporunda ilk sıralara yerleşti. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum ben buradan. Bu kongrenin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok verimli bir kongre olmasını diliyorum. Herkese selam ve sevgilerimi sunuyorum. Başarılı bir kongre olmasını diliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Tek Ayaz bak 402 yazıyor. Ne var mı?
Ben alayım mı sana evladım? Büyük mü?
Melisa da konuşuyorsa daha hoş olur.
Yani aynen.
Melisa, sen konuşsan daha hoş.